Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Tarifim için iki su bardağı yoğurdu uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Yoğurdun hemen üzerine dört yemek kaşığı tarhana ekliyorum. Oda ısısında bulunan iki buçuk su bardağı suyu da ilave ettikten sonra tarhana ve yoğurdu karıştırıyorum. Ocağa götürmeden önce bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum ki homojen güzel bir karışım elde edelim. Orta ateşte sürekli karıştırarak çorbamı pişirmeye başlıyorum. Kısa bir süre içerisinde kaynayıp kıvam aldığını göreceksiniz. Bu aşamada üzerine bir küçük kase olacak şekilde haşlanmış nohut ilavesini yapıyorum. Tekrar karıştırıyorum. İyice fokurdamaya başladığı zaman bu şekilde hem sosunu hazırlayacağız hem de bu aşamada artık tuz ilavesini yapabiliriz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çorbayı karıştırıyorum ve hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Çorbanın sosu için dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı da tereyağı aldım. Tereyağı erimeye başlarken şöyle rendelemiş olduğum iki diş sarımsak ilavesini yapıyorum. Yağın içerisinde sarımsağı kavuruyorum. Çok lezzetli, vitaminli hem de çok pratik bir çorba hazırlıyoruz. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Sarımsaklar kavrulduktan sonra üzerine toz biber, pul biber ve kuru nane ekliyorum. Hemen şöyle hızlı bir şekilde karıştıracağım ve çorbayla sosu buluşturacağım. Yoğurtlu tarhana çorbasının içerisine hazırlamış olduğum sosu ekliyorum. Mis gibi sarımsak kokulu, tereyağı kokulu güzel bir çorba elde etmiş oluyoruz. Karıştıracağım. iki dakika daha kaynadıktan sonra çorbam servise hazır. Yayla çorbası tadında efsane bir lezzet. Yemek için sabırsızlanacağınız, soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak nefis bir çorba hazırlamış olduk. Şöyle son olarak kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Soğuk günlerde içinizi ısıtacak sıcacık bir çorba hazırladık. Eğer tarifi denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın ki deneyecek olan kişilere de fikir vermiş olursunuz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.